Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Cabir. SadoCax kanalına hoş geldiniz. Bugün yepyeni ve mükemmel bir videodan karşınızdayız arkadaşlar. Video başlamadan önce söylemem gereken sizlere şey var. Video, eğer oyunu da halen indirmediyseniz hiç beklemeden yorumun alt, videonun altında, yorumların altında e, indirmeyi unutmayın ve hemen oyuna gelin. Beni de ekleyin burada arkadaşlar, I D'yi göstereyim hemen sizlere tekrar. Ve ondan sonra beraber oyun oynayıp video çekelim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki ne yapıyoruz? Oyunları bitirebildiğimiz kadar hızlı bitirmeye çalışıyoruz. Ve altı dakika değil de yedi dakikayı bulmuşuz. altı dakika yazmışım ama yedi dakikada onu daha hızlı yapabileceğiz mi bilmiyorum. Kimi alalım onu da bilmiyorum. O yüzden şu an bir tanesini alacağız. Bakayım, Döner Ranked oynanmıyor. Natalia bu da oynanmıyor. Ee, bu kim? Bunlar support. Ama bak bu mid. Bunu oynarız. Bunu oynarız diye düşünüyorum midde arkadaşlar. Hemen buradan proların setup'ını yapalım. Yapıştır. Tamam. Yapıştırdık. Mid'e biz gidiyoruz. Kabul mü? Kabul. Tamam, herkes yerine geçmiş görüyoruz şu an. Bir tane oynamışım zaten. Bir tane oynamışım. Win rate'im yüz. Gösteremiyorsun bile çünkü beş tane şey yapman lazım. Bu ne? Tamam, tamam. Bakalım başka ne var? Şunlara bak. Hadi heyecandan bakıyoruz arkadaşlar. altı. Full midde. Full mid'i yaracağız, gideceğiz. Pat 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 pat. Bakalım nasıl olacak. Böyle kazanarak da gidersek. Acaba oyunun ligi nerede zorlaşıyor? Evet, yine tüm dünyadan katılımlar olmuş. Bizim burada İsviçre. Ortadaki bayrağı tanımıyorum bile. Azerbaycan kardeşlerimiz de burada. Evet, şunu açmaya başlayalım. Bu C T C C'miz var. A O E. C C stun. A O E'de alan hasar olması lazım. Ee, diye biliyorum arkadaşlar. Bakalım. M S'miz iyi. Güzel gidip geliyor. Bakalım rakibimiz kim? Ninjalar geliyor. Grafiği çok iyi. Şunu bir bakalım nasıl olacak. Ha, Serafin gibi bir şey. Evet. Öldüklerinde patlıyorlar. Pasifi mi acaba? Karakterinin böyle bir pasifi mi var lan? Farmlara basamaz mı? İttirirken adamlara ittirtmemek daha basit olacak. Aha, o da şöyle bir şey atıyormuş. Onu da görmüş olduk. Burada altınlarımızı dolduralım. Altınlarımızı. Ondan sonra bakalım buradan hemen farmları da aldık. Hızlıca tam adam gelmiyor bile. Rahat rahat. Rahat rahat arkadaşlar, kuleyi burada hazırımızı yapıyoruz. İlk kule bitiyor, almaya çalışacağız. Şuradan da hasarı verelim. Verdik mi? Verdik. Bakın piston. Bir, iki tane şeyle beraber ne güzel bir şekilde vurduk.
Evet. Hemen şunları da itelim mi? İtemedik arkadaşlar. Çaktırmayın. Daha normal şeyi bile atamadım. Ama bizim rakip gelmiyor. Gelmezse hiç sıkıntı yok. Kuleyi şuradan yapıştır. Bak bak. Bir combo olan adama acı çektirdik. Belmont. Mal. Adam harbi mal. Neyse biz yapıştırdık bari gene W'muzdan. Çak. Anam Wild Rift'e göre bunlarda üç tane spell var. Halbuki Wild Rift'te üç yetenek bir ulti var. Aha. Nasıl çağıracağız ultisini? Bunu nasıl açacağız? Bir kere oynamıştım ama hatırlamıyorum. Deneyelim buradan. Vurduktan sonra yo. Ne zaman açılıyor acaba? Okumamız lazım arkadaşlar. Manamız mı yok? O yüzden olmuyormuş. He. He. İki buçuk dakika oldu. Bilmiyorum başarabileceğiz mi? Hızlı bir şekilde canımızı doldurduk. Yallah. Boş. Şunu nasıl? Ha, üstüne atacağız adamın. Acaba öyle mi yapacağız bakalım. Evet. Yürüyoruz. Orada Belmont. Belmont mu adamın ismi? Hemen farmları şöyle yapıştır. Hop. Boom. Kesemedik. Aha patlattık. Bir tanesini patlat. Vay, iyiymiş lan bu. Şey gibi biraz. Ryze gibi hareketleri var. Minyonları şey yaparsan bak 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 sen sen ne yapıyorsun? Ama bu adamı alamadım. Yapıştır. Yapıştır. Ha yanıma çağırmışım adamı ya. Tüh. Hmm, bu biraz sürecek. Bu maç biraz sürecek gibi. Orta lane A D C iyi kastı. iyi şey oldu hemen ama. Tak. Arka arkaya bak bak. Hop. Çok kötü attım. Şunu ama atarsak patlatabilme ihtimalimiz büyük. Öldürdük. Öldürdük. İlk kulemizi de alalım hemen. Öldük mü? Ölmedik. Hemen şuraya patlat. Şöyle de farmlara vur. Şurada patlarsa ölmeleri lazım. Evet. Evet şimdi gitmemiz lazım. Ha bir kule alabildik sadece. Ah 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 ah. Bunlar late karakteri galiba ya. Gene vuruyoruz da. Ama diğer maçlarda yirmi kill durma, durduramıyorlardı bizi. Pat küt ket ket. Bu adam hem lane'e de gelmedi fazla. Evet ne yapıyorlar burada bakalım. Aldı mı bizimki? Aldı, alamadı. İkisinin canına bak. Orada ben olacağım şimdi var ya. Ama ne yapacağız biz? Gitmeyeceğiz oraya. Kulemizi devam edeceğiz. Kulemizi devam iteceğiz. Bak çok iyi oluyor lan öyle.
Evet. Zaten şimdi gelecekler bize. Hepsi gelecek. Şu kuleden aldık mı? Oh. Şey de geldi. Yapıştır. Aha. Aha. Bak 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 bak. Hareketlere bak, hareketlere. Adam vuruyor lan. Bak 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 bak. Öldüm ben. Aha şey gelmiş. Benimki de gelmiş. Ölmedi. Ama ben ölürüm. Ah, ah, hasarımız yetmiyor. Altın farkımıza bakak, dört bin. Çok fark yok. Çok fark yok. Yetmiyor. Tane iki maç yedide bitmişti ama. Mm-mm. Neyse biz devam. Yapabildiğimiz kadar midden devam. Acaba sağa sola mı koşsaydık, killleri alsaydık ama yediye dört gidiyor. Wow, bir ezme de yok arkadaşlar. Aha, minyon büyümüş lan. Şuradan yapıştır. Bir tanesini aldık mı? Onu da alalım. Ben dayanamayacağım dedim ama gitmedim. Yok. Uf arkadaşlar, ultiyi nasıl attım ama. Yani öyle bir ulti atma yok ha bu arada. Var mı söyleyin. Arkadaşlar erkenden bitebilir mi acaba? Erkenden bitebilir mi? yedi dakikadan önce biterse bitmez. Biter mi? Biter mi? yedi dakikadan önce biterse arkadaşlar daha diğer maçtan daha fazla bitti. İnanmıyorum, bitirdik. Gerçekten yedi dakikadan önce bitirdik ya. Böyle bir şey yok ya. Neymiş arkadaşlar? <coughs> Lane'inizden ayrılmayacaksınız. Lane'inizden ayrılmayacaksınız ve buradan yıldızları da aldık. M V P'lik, M V P'lik. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı kesinlikle unutmayın. Kaç puan almışız onu da görelim. yedi buçuk. Evet, diğer videolara nazaran gene çok wow değil ama almışız. O yüzden like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda daha güzel videolara görüşmek üzere. SadoCax kanalınız.